Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Dizi Aşkı kanalında yine sizler için İbrahim Çelikkol'dan çok güzel haberler hazırladık. İbrahim Çelikko yepyeni bir dizi olan Gatlar'da rol alacak. Biz de ondan olan karakterini sizlerle paylaşıyoruz. Siz de kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler, hoşçakalın. パパパパパパパパパパパパパパ